Merhaba efsaneler. Bugün size Tayland ve Kore'den gelen malzemeleri tanıtıyoruz. Part iki. Bir öncekinde Kore yoktu ama şimdi var. Kardeşimle eşyaları bölüştük. Tamam mı? O yüzden ben başlıyorum çünkü benimki daha az ama daha büyükler. Şimdi ilk önce en çok merak ettiğimden başlıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Değişik bir Pringles. Galiba hmm, yani ne yazıyor anlayamıyorum da. Şöyle bir resmi var. Yosunludur büyük ihtimal. Ben açıyorum şimdi bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar normal Pringles bu.
Tadı değişiktir belki. Bana da ver bir tane Mehmet.
Al. İlk önce sen bak.
Hmm, çok güzel. Aa, birazcık acı gibi.
Ben de.
Hamsi gibi tadı var.
Yosun tadı. Yosunlu bence bu.
Ben göstereyim yakından.
Zaten bir önceki
Şöyle bir şey arkadaşlar.
e, mesela bir önceki videoda da yosunu denemiştik. Onda hamsi gibi tadı vardı.
Yosun'da Mehmet. Evet, hamsinin dışı var ya arkadaşlar. İşte onun gibiydi tadı.
Şimdi arkadaşlar bunu tanıtıyorum. Ee, öncelikle bunları gönderen Mücahit abi ve Burçin ablaya teşekkür ediyorum. Ve onlar bize mektup yazmış. Pembe şişe, yani bunu buzdolabında bekletip yiyin. Ee, şöyle bir şey. Ee, seksen grammış. Bunu işte buzdolabında bekleteceğiz. Böyle hüptirik gibi içeceksiniz ya da yalayacaksınız. Galiba e, ejder meyveli olabilir. Şöyle bir görseli var.
Kirazlı da olabilir.
Evet, öyle bir şey de olabilir. E, elmalı da olabilir.
Neyse. Hadi.
Neyse.
İlk önce bir tane önünü bir daha göster de görsünler. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Şimdi buna geçtik. Arkadaşlar ilk önce şu mektuptakini okumadan önce bunun ne olduğunu tahmin edip de yorumlara yazın.
Yorumları da açalım.
Şimdi bu e, plastik gibi gözüküyor ama yiyecek. Ne olduğunu açıklayayım size. Rice paper. Yazon ya da pirinç yufkasıymış. Islatıp yumuşatıp içine bir şeyler koyup sarabilirsiniz.
Ben olsam tavuk koyardım.
Benden. Boş yiyince hiç tadı yok.
Hatta onun bir tane short videosunu çekeriz, koyarız. Çok güzel olur.
Çok da fazla var. Plastiğe benziyor. Ben bunu yemem.
Evet. Dokunurum.
Belki yerim.
Dokunalım. Şöyle bir şey.
Bayağı da plastik gibi.
Şimdi geldik buna. Bu da yosun gibi bir şey.
Arkadaşlar o da bir tane yosun ama yosun sakızı sanırım.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Açalım. Böyle bir şey çıktı içinden.
<gasps> Onun tadına daha sonra mı baksak? Hadi bakalım aç.
Arkadaşlar arkasında görsel var. Şurada açıyorsunuz. Sonra içinden çıkarıp normal şöyle sakız gibi yiyorsunuz. Ya da sakız da olmayabilir.
Aa, o şeye benziyor. Hatırladın mı Mehmet? Şöyle bir tane kutucuk vardı. Çilekli sakızda.
Hı hı. Hadi açıyorum.
Ya çok güzeldi o ya.
Açtım.
<laughs>
Bu ne? Çok kuru bu.
Ve bence başka bir tane videoda yeriz. Ya bana neden büyük veriyorsun?
Ya tadına bak diye verdim. Ay.
Ya çok kötü, sakın yeme. Sakın yeme. Ben bir video durdurayım, bunu çöpe atıp gideyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun tadına bile bakmayacağım. Kokusu bile iğrendirdi. Onu yiyeceğimi sanıyorum. Zeynep'te daha değişik şeyler var. Şimdi bu yiyecek değil. Çiçek süsü, Lego gibi bir şey. Tam deneyeyim yapmayı.
Arkadaşlar o bayağı zor gibi gözüküyor. Bence onu bu videoda yapamayız.
Bence bayağı zor. Çok küçük parçalı.
Onu başka bir şeyde yarım yarım yaparız.
Burada yapayım.
Sonra gösteririz size.
Bunu yaparsak yani bir iki saatte yaparız.
Kusura bakmayın.
Parça parça yaparız yani.
Ve videoda yüklenmez. Onu koy Mehmet kenara.
Şimdi sıra Zeynep'te. İlk önce şunları alayım. Dikkat et bunlara.
Bu not da bana lazım değil. Çünkü Mehmet'teki malzemelerde yazıyordu bu not.
Tamam arkadaşlar, benim sıram bitti.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben de Mehmet'ten sonra malzemeleri bölüştük. Yarısını ben tatacağım. Burada sadece üç tane yiyecek var. Bir tanesi tam yiyecek gibi değil. Çay, çay ürünleri. Tamam. Şimdi başlayalım. İlk önce şundan başlamak istiyorum. Böyle şurada kaymış şuraya. Heh.
Hı.
Böyle bir şey. Power, neydi bunların ismi?
Bakayım.
Power.
Arka
Eskiden çok seviyordum bunların ismini bilen.
Power Puff Girls üstünde de yazıyor.
Powerpuff Girls'tü sanırım. Şu, çok güzeldi. Şu karakterleri çok severdim. Şu en sevdiğim karakter şuydu. Çok izlerdim o filmde. Şöyle böyle etiket gibi şeyler var not için. Bunlar da küçük.
Tamam hadi.
Böyle bunu tanıttık. Şöyle koyalım.
Ee, ikincisi şundan başlayalım. Onu en son tanıtacağım. Burada da böyle Butterbee, Butterbear diye bir şey var. Çok güzel. Ay. Bu da rozet. Sanırım rozet. Şöyle takıyorsun şuralarına.
Evet.
Çok güzel. Ben bunu çok istemiştim. Ve bir şey diyeceğim. Mücahit abi ve nişanlısı Burçin abla ve çok teşekkür ederiz.
Burçin abla.
Onlar getirmiş bunlara. Bunu da böyle koydum şöyle. Şöyle son kere göstereyim. Ee, şimdi şundan başlamak istiyorum. Ay çok güzel bu. Kore'den gelmiş. Tayland karışık Kore. Bu da Kore'den geldi. Böyle.
Ne bu?
Ya bu ne söyleyeyim mi? Açayım da göstereyim. Bu ne söyleyeyim mi? Bunlar minik minik bantlar. Yani hepsi şöyle ayrılıyor. Bu bir bant, bu bir bant, bu bir bant. Yani toplam dokuz tane bant var. Bu da onları açmak ve kesmek için bir şey. Ya bant bu. Çok güzel bir şey. <clears throat> Çok sevdim. Şöyle.
Niyeyse bu Tayland'da her şey yosunlu.
Hmm, sanırım cinleri öyle.
Ne din, dinin ne alakası var ya? Yosun çok seviyorum. Bak Zeynep buraya koy, videodan sonra koyarsın. Ay pardon arkadaşlar. Zeynep beceremediği için benim yapmam lazımdı da.
Hmm. Ay dişim gıcırdadı. Tamam. Şimdi burada böyle bir tane çayımız var. Yeşil çay. Üstünde yes yazıyor. Evet. Şöyle.
Ver bana, bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar açıp bakalım. Benim babaannem bunlardan çok içerdi. Acaba içer mi? Bu arada gerçekten.
Ben hiç görmedim.
Yeşil çay içiyordu her gün gelince. Şöyle bir şey.
O yeşil çay değil. Ver.
Yeşil çay.
Arkadaşlar bunu içine açıyorsunuz. Döküyorsunuz çaya, karıştırıyorsunuz. Ama şu dokununca sert bir şey gibi. Galiba içinde eriyor.
Bence de. Yani küp şeker gibi.
Evet ama biraz daha sert. Demir gibi bir şey.
Vallahi bunun tadına bakarız bir gün. Çok güzel. Bunu da koydum. Aa arkadaşlar sanırım o poşetin içindeki şöyle bir şey.
Aa galiba.
Şeker gibi bir şey. Sanırım içinde eriyor, tat veriyor. Neyse yapılışı yazıyordur orada, okuruz. Ama Taylandca bilmiyoruz. Korece'de.
Taylandca diye bir dil olduğunu nereden? Evet arkadaşlar Zeynep
KitKat! Hatta şimdi bunu yiyebiliriz. Mehmet'e Mehmet'e de verelim bunu.
yosunlu. Dur. Bir tanesini açalım. Belki beğenmeyiz.
Evet, ortadan ikiye bölelim. Mehmet, büyük parçayı sana veriyorum.
Hayır Zeynep küçük küçük böl. Küçük küçük böl.
Aa bu ne? Ben bunu ilk önce gördüğümde Dubai çikolatası sandım. Şöyle böleyim ortadan ya.
Hayır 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 sakın. Küçük küçük. Hah tamam ver.
Bu benim. Ya da al.
Ver. Üf, ben yemem. Yemem, yosun kokuyor.
Çikolata yok ki bunun içinde.
Çok fena değil ya. Mideme dokunmaz bu benim. Sevmedin mi? Ver yiyeyim istersen.
Yemedim ki.
Ay yiyeyim istersen. Bir kerecik tadına bak.
Yemeyeceğim.
Yosun kokuyor ama yosun tadı gelmiyor.
Tamam ver yiyeyim.
Ben yedim bile.
Ver küçücük alayım. Ver şunu.
Çok çekicisin ya.
Ver şunu. Ekran tutuyorum.
Ben tutarım. Hadi ye.
Yiyorum.
Ye. Kötü değil ya. <laughs>
Benim bir...
Arkadaşlar, Mehmet sanırım tadını beğenmedi.
Hiç güzel değil. Size bir şey diyeyim mi? Bence bu yeşil çay değil. Yosunlu çay bence.
Ya yosunlu çay nasıl oldu? Bence şeker o.
Üzerinde green tea yazıyor.
Çiğ.
Şeker yerine bunu atacaksınız. Anladınız mı? İçinde eriyecek bu. Sonra da içeceksiniz çayı.
Neyse arkadaşlar, şöyle tüm malzemeleri de göster.
Benim arkadaşlar benim en beğendiğim bence bence en güzel şu olacak.
Benim en beğendiğim ne oldu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Yani ne oldu?
Yiyecek olarak değildi. Şu nerede? Ha, bu.
Bence bu. Ve bunu ben yiyeceğim.
Ya ya hani hani bana bir tane de bardak gibi bir şey döküp ben de kalanını yiyecektim.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın.